Bunlar kafayı yemiş ya. Uf, kanıyor, felaket kanıyor. Bakalım bir sonrakine geçelim. Yine jilet, yine jilet. Bakalım ne yapacak. Yapma yapma. Çok çok kötü, çok kötü. Vallahi çok kötü. Yapma yapma. Abi, uy. Oğlum kafayı mı yedin lan sen? Gerizekalı. Uy, Allah kahretsin. O ne lan öyle? Evet, bakalım bir sonrakine bakalım. Gelsin. Yok artık. Aa, o hızlandırıyor vallahi, onu hızlandırıyor ya. Daha tehlikeli. Yapma yapma yapma. Hmm. Of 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 of. Çok kötü kesti. Çok kötü. Bir de şu psikopata bakalım ne yapacak. Stres var eline. Bakalım bu neresini kesecek abi.